Herkese merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugünkü tarifim yalancı profiterol. Kreması için tencere içerisine 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı toz şeker, 1 tane yumurta, 1 paket vanilya ve 1 litre sütümü alarak tamamen un ve nişasta dağılana kadar karıştırıyorum. Fırın kullanmadan sizlerin de çok seveceği oldukça pratik ve lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. İyi bir şekilde karıştırıyorum ve orta ateşte devamlı karıştırarak kremamızı pişiriyoruz. Zaten hızlı bir şekilde koyulaşıyor. Mutlaka sürekli bir şekilde karıştırın ki yanmasın. Göz göz olunca ocağın üzerinden kremamı alıyorum. Ara sıra karıştırarak ılıtıyorum. Biraz ılıdıktan sonra içerisine bir paket toz krem şanti ekleyeceğim ve yarım çay bardağı süt. Tekrar iyi bir şekilde karıştırıyorum. Sizler buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Önce krem şanti ekledim ve bu şekilde karıştırdım. Daha sonra da süt ilave edeceğim. Bu sayede daha kıvamlı bir krem olacak arkadaşlar. Basit ve çok lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Kremayı bu şekilde karıştıktan sonra içerisine bir paket kedi dili bisküvi ekleyeceğim. Bir pakette ikili çıkıyor arkadaşlar. Tamamını elimizle kırarak ekliyoruz. Sizler bu tarifi daha önceden denediniz mi? Deneyenlerden mutlaka görüşlerini bekliyorum. Lütfen buraya kadar izlediysen küçük bir emoji bırakmayı unutma. Tamamını kırdıktan sonra kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Her tarafına mutlaka krema gelmeli. Bu karışımın tamamını yuvarlak borcama ekliyorum ve düzeltiyorum. İstediğiniz farklı tepsiyi de kullanabilirsiniz. İsterseniz bu tarifi porsiyon olarak da küçük kaselerde hazırlayabilirsiniz. Tadını çok seveceğiniz, saatlerinizi almayan harika bir tatlı oluyor. Sizler de mutlaka deneyin, yorumlarınızı bizimle paylaşın. Kaşığın tersiyle düzeltiyorum ve çikolata sosunu hazırlanana kadar buzdolabında 10-15 dakika dinlendiriyorum. Küçük bir tencere içerisine bir paket hazır çikolata sosunu alıyorum. Üzerine 2 su bardağı süt. Tamamen dağılana kadar karıştırıyorum ve daha sonra ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte devamlı karıştırarak sosumuzu pişiriyoruz. Göz göz olduktan sonra ocağın üzerinden alıyorum ve Soğuyana kadar devamlı karıştırıyorum arkadaşlar. Mutlaka soğuması gerekiyor. Eğer bu şekilde sosu dökerseniz üzeri kabuk tutar. Mutlaka sosunuzu tamamen soğutmalısınız veya ılık bırakmalısınız. Tatlımın üzerine dökerek ister spatula yardımıyla isterseniz bu şekilde tepsiye döndürerek dağıtabilirsiniz. Buzdolabında yarım saat dinlendikten sonra üzerini çikolata sosla süsleyerek servis yapıyorum. İsterseniz de sade bırakabilirsiniz veya fındık parçaları da kullanabilirsiniz. Dokusu, kıvamı bu şekilde. Tadını çok seveceğiniz basit lezzet tariflerden bir tanesi, mutlaka sizler denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.